Yaktın ciğerimi kuzum.
Mardin'in Nusaybin ilçesindeki hain tuzakta şehit olan Kıbrıscıklı Jandarma Uzman Çavuş Yıldırım Oflaz'ı binlerce kişi gözyaşları içinde ebediyete uğurladı. Şehidimizin Kıbrıscık'ta yapılan cenaze törenine siyasiden bürokrata, yediden yetmişe çok sayıda Bolulu katıldı. Törende şehidin ailesi ise ayakta durmakta güçlük çekti. Terör örgütü P K K'ya karşı yürütülen operasyon kapsamında hain bir tuzak sonrası şehit düşen uzman çavuş Yıldırım Oflaz'ın cenazesi karayoluyla Ankara'dan Kıbrıscık ilçesi Alemdar köyüne getirildi. Helallik alınmak üzere ilk önce köyüne getirilen şehit Yıldırım Oflaz'ın cenazesi gözyaşlarıyla karşılandı. Şehidin babası Dilaver Oflaz, annesi Serap Oflaz, kız kardeşleri yirmi bir yaşındaki Sema ve on dört yaşındaki Seda Nur Oflaz'la şehidin nişanlısı Merve Abak cenaze evinin önüne getirildiğinde gözyaşlarına boğuldu. Şehidin babası Dilaver Oflaz kızlarına sarılarak gözyaşı döktü. Anne Serap Oflaz da Alemdar böyle şehit görmedi diyerek ağladı.
Benim biricik oğlum kaldı. Alemdar iyi bak bu şehide Alemdar.
Kıbrıscık'ın Alemdar köyündeki cenaze töreni ve helallik alınmasının ardından Kıbrıscık Merkez Camii'nde resmi tören düzenlendi.
Allah'ım kazmış oldukları çukurları, hendekleri kendi çukurları, kendi mezarları eyle ya Rabbi. Memleketimizi muhafaza eyle. Terörden, teröristten, vatan hainlerinden, din düşmanlarından.
Şehit uzman çavuş Yıldırım Oflaz'ın cenaze törenine Vali Aydın Baruş, Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekilleri Ali Ercoşkun ve Fehmi Küpçü, Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili Tanju Özcan, diğer protokol üyeleri, şehidin ailesi, yakınları ve binlerce vatandaş katıldı. İlçe merkezindeki cenaze namazını İl Müftüsü İzani Turan kıldırdı.
Allahu Ekber.
Şehidin cenazesi daha sonra şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları eşliğinde cenaze aracına konulup Alemdar Köyü mezarlığında toprağa verildi. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Yıldırım Oflaz eğer o hain pusuda şehit olmasaydı bu yaz nişanlısı Merve Abak'la dünya evine girecekti.